Yalova Emniyetinden zehir tacirlerine büyük darbe. Yalova Emniyeti Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce düzenlenen iki ayrı operasyonda toplam 192 kilo 150 gram eroin ele geçirildi. Yalova Emniyeti, terör örgütlerinin en büyük finans kaynaklarından olan uyuşturucu madde imal ve ticareti suçuna yönelik operasyonlarına hız kesmeden devam ediyor. Emniyetin peş peşe düzenlediği iki operasyonda on binlerce kişiyi zehirleyecek uyuşturucu ele geçirildi. Polisin düzenlediği ilk operasyonda iki şüphelinin ikametinde arama gerçekleştirildi. Aramada pirinç torbalarının içine gizlenen 200 paket halindeki 109 kilo 750 gram eroin bulundu. Diğer operasyonda ise özel bal tenekeleri içine gizlenmiş 118 adet paket halinde 82 kilo 400 gram eroin ele geçirilmiştir. Operasyonlarda yakalanan 3 zanlı çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.